Bugün sizlerle çok önemli ve pek çoğumuzun hayatına bir şekilde dokunan bir konuyu konuşacağız. Klostrofobi, yani kapalı alan korkusu. Belki siz de bu duyguyu yaşadınız. Asansöre binmekten kaçındığınız oldu mu? Uçak yolculuğu fikri bile sizi günler öncesinden huzursuz etti mi? Ya da kalabalık bir tiyatro salonunda içinizden hemen çıkıp gitmek geçti mi? İşte tüm bu deneyimler klostrofobinin günlük hayatta nasıl ortaya çıkabileceğini gösteriyor. Bu konuşmada birlikte şunları ele alacağız. Klostrofobi nedir? Neden ortaya çıkar? Günlük hayatımızı nasıl etkiler? Ve en önemlisi, klostrofobi ile başa çıkmak için hangi bilimsel yöntemler var? Bugünkü yolculuğumuzun amacı şu: kapalı alan korkusunun aslında hayatımızı yönetmek zorunda olmadığını, doğru yöntemlerle bizim onu yönetebileceğimizi anlamak. Klostrofobi, fobiler arasında en yaygın olanlardan biridir. Bir fobi aslında tehlikeli olmayan bir nesneye, duruma veya ortama karşı duyulan yoğun ve mantıksız korkudur. Klostrofobi özelinde bu korku kapalı alanlarda ortaya çıkar. Bu durum yalnızca küçük bir odada kalmakla sınırlı değildir. Tünellerde, metrolarda, asansörlerde, uçaklarda, kalabalık salonlarda, hatta bazen yoğun trafikte bile tetiklenebilir. Peki bu korku kendini nasıl gösterir? Kişi böyle bir ortamda bulunduğunda çoğunlukla şu belirtileri yaşar: kalp çarpıntısı, nefes darlığı, terleme, baş dönmesi, yoğun kaçma isteği ve sıklıkla ya kaçamazsam, ya boğulursam, ya ölürsem düşünceleri. Bu noktada şunu bilmek önemli. Klostrofobi yalnızca zihinsel bir kaygı değildir. Bedensel olarak da çok güçlü hissedilir ve kişi bu belirtilerden korktuğu için zamanla kapalı alanlardan uzak durmaya başlar. Asıl sorun da burada başlar. Çünkü kişi sadece asansörden değil, uçağa binmekten, toplu taşımadan, kalabalık etkinliklerden de uzak durur. Hayatı gitgide daralır. Peki neden bazı insanlar bu korkuyu yaşarken bazıları yaşamaz? 1. Travmatik deneyimler. Çocukken bir odada kilitli kalmak, asansör arızası yaşamak ya da yoğun korku verici bir olayla karşılaşmak beynimizde kapalı alan eşittir tehlike algısını kalıcı hale getirebilir. 2. Öğrenilmiş davranışlar. Bazen çevremizden öğreniriz. Sürekli kaygılı olan bir ebeveyn, aman dikkat et, sıkışırsın, boğulursun gibi sözler söyleyen bir aile ortamı biz farkında olmadan zihnimize korku tohumları eker. 3. Beynin alarm sistemi. Amigdala dediğimiz beynimizin duygusal alarm merkezi kapalı alanı yanlışlıkla ölümcül bir tehdit gibi algılayabilir. Bu tamamen biyolojik bir süreçtir.
4. Kontrol ihtiyacı. Bazı insanlar için kontrol çok önemlidir. Kapalı bir ortamda ise kaçış zor algısı yoğun bir kontrol kaybı hissi yaratır. İşte bu his klostrofobiyi daha da güçlendirebilir. Burada altını çizmek isterim. Klostrofobi zayıflık değil, beynin yanlış alarm vermesidir. Şimdi biraz da günlük yaşama etkilerinden söz edelim. Düşünün, işe giderken asansörü kullanamıyorsunuz. Her gün kat kat merdiven çıkmak zorundasınız. Uçağa binmekten kaçındığınız için seyahat fırsatlarını geri çeviriyorsunuz. Toplu taşımadan uzak durduğunuz için hayatınız daha zahmetli hale geliyor. Sinema, tiyatro, konser gibi keyifli aktivitelerden uzak kalıyorsunuz. Sonuçta şunu fark ediyorsunuz. Kapalı alanlardan kaçtıkça aslında hayatınız da daralıyor. Yani klostrofobi yalnızca fiziksel bir korku değil, aynı zamanda yaşam alanınızı küçülten bir durumdur. Şimdi en önemli bölüme geldik. Klostrofobi ile nasıl başa çıkabiliriz? 1. Farkındalık ve kabul. Çoğu kişi korkuyu bastırmaya, yok saymaya çalışır. Fakat bastırılan korku güçlenir. Bunun yerine fark etmek ve kabul etmek gerekir. İçinizde kaygı yükseldiğinde içinizden şu cümleyi tekrarlayın. Şu an kaygı yaşıyorum. Bu his bana zarar vermeyecek. Birkaç dakika içinde azalacak. Bu cümle beynin kaç ya da savaş tepkisini yumuşatır. Kabul direnci kırar. Direnç kırıldığında kaygı dalgası yükselip doğal olarak azalır. Bir örnek uygulama yapalım. Asansöre bindiğinizde kalbiniz hızlandı diyelim. Panikle çıkmaya çalışmak yerine durun, elinizi kalbinizin üzerine koyun ve içinizden bu cümleyi söyleyin. 1-2 dakika sonra kalbinizin ritminin yavaşladığını göreceksiniz. 2. Nefes ve bedensel regülasyon teknikleri. Klostrofobi anında en çok hissedilen şey nefes darlığıdır. Bu bir illüzyondur. Aslında oksijen eksikliği yoktur ama beyin boğuluyorum sinyali gönderir. İşte bu yanılsamayı düzeltmek için nefes teknikleri çok önemlidir. 4-7-8 nefes tekniğini uygulayabilirsiniz. 4 saniye nefes alın, 7 saniye boyunca tutun, 8 saniyede yavaşça verin. Bu teknik sinir sistemini sakinleştirir, panik atağı engeller. Diyafram nefesini kullanabilirsiniz. Elinizi karnınıza koyun. Nefes aldığınızda eliniz yukarı kalkmalı. Göğüsten alınan hızlı nefes kaygıyı arttırır. Diyaframdan alınan yavaş nefes ise kaygıyı düşürür. Progresif kas gevşetme tekniğini uygulayabilirsiniz. Klostrofobi anında kaslarınız otomatik olarak gerilir. Ayak parmaklarınızdan başlayarak 5 saniye kasın, sonra bırakın. Baldırlar, uyluklar, karın, omuzlar, yüz kaslarına kadar devam edin.
Bu egzersiz bedeni gevşetir, beyine tehlike geçti mesajı gönderir. Bu egzersizleri sadece kriz anında değil, günlük olarak da yapın. Beyin böylece rahatlama tekniklerini daha hızlı öğrenir. 3. Bilişsel yeniden yapılandırma. Klostrofobi çoğu zaman düşüncelerden beslenir. Ya çıkamazsam, ya havasız kalırsam gibi düşünceler gerçekçi değildir. Ama beynimiz onları gerçekmiş gibi algılar. İlk adım, düşünceyi yakalayın. İkinci adım, bu düşünce gerçeğe dayanıyor mu yoksa kaygımın ürünü mü diye sorun. Üçüncü adım, gerçekçi bir alternatif üretin. Örnek verelim. Asansör düşecek. Asansörler çoklu güvenlik sistemleriyle donatılmıştır. Her gün milyonlarca insan güvenle kullanıyor. Başka bir örnek verelim. Buradan çıkamayacağım. Asansörde kalmak geçici bir durumdur. En fazla birkaç dakika sürer ve yardım gelir. Bu yöntem klostrofobinin kökünü oluşturan irrasyonel düşünceleri zayıflatır. 4. Kademeli maruz bırakma. Fobilerde en etkili yöntemlerden biridir. Ama en önemli nokta küçük adımlar ile ilerlemektir. Uygulama basamakları şöyle olabilir. 1. Kapalı alanlarla ilgili fotoğraflara bakın. 2. Asansörün önünde kısa süre bekleyin. 3. Asansöre binmeden kapısını açıp kapanmasını izleyin. 4. Asansöre binin ama çıkmayın. Sadece birkaç saniye içinde kalın. 5. Tek kat çıkın. 6. Daha uzun sürelerde yolculuk yapın. Bu süreç haftalar sürebilir. Acele etmemek önemlidir. Her küçük adımda başarı hissi beynin burada tehlike yok öğrenmesini sağlar. Bu adımları kendinize özel şekilde ayarlayabilirsiniz. 5. Profesyonel psikoterapi yöntemleri vardır. Bilişsel davranışçı terapi, mindfulness temelli terapiler, ilaç tedavisi. Fakat bunlar psikolog ve psikiyatrist eşliğinde olması gereken terapi yöntemleridir. Kendi kendine uygulayabileceğin ek stratejilerden de bahsedeyim. 1. Görselleştirme. Kendinizi güvenli bir yerde hayal edin. Bir deniz kenarında, bir ormanda. Bu zihinsel kaçış kaygının şiddetini azaltır. 2. Yanında destekçi bulundurma. İlk maruz bırakma denemelerinde güvendiğiniz biri yanınızda olabilir. Bu güven hissini artırır. 3. Küçük hedefler koyma. Bugün 30 saniye asansörde kalacağım gibi küçük ama ulaşılabilir hedefler özgüveni artırır. 4. Günlük tutma. Kaygınızı tetikleyen durumları yazın. Zamanla nasıl azaldığını görmek motivasyonu arttırır. Unutmayın, bu yöntemlerin hepsi kişiye özel olarak uygulanır. Bugün klostrofobiyi enine boyuna ele aldık. Ne olduğunu, neden ortaya çıktığını, günlük hayatımıza etkilerini ve en önemlisi başa çıkma yöntemlerini. Şunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum.
Klostrofobi sizi yönetmek zorunda değil. Siz doğru yöntemlerle onu yönetebilirsiniz. Bu süreçte yalnız değilsiniz. Dünyada milyonlarca insan benzer şeyler yaşıyor ve profesyonel destekle bu korku büyük ölçüde kontrol altına alınabiliyor. Videoyu izleyen sizlere bir önerim var. Eğer klostrofobi ile mücadele ediyorsanız kendinize küçük hedefler koyun. Bugün bir adım atın, yarın o adımı biraz büyütün. Unutmayın, küçük adımlar büyük özgürlüklere açılır. Eğer bu video size faydalı olduysa yorumlarda kendi deneyimlerinizi paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve psikoloji içeriklerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Kapalı alanlar hayatınızı daraltmak için değil, sizin yaşamınızı kolaylaştırmak için var. Siz korkuyu yönetmeye başladığınızda aslında hayatın kapıları size daha geniş açılacaktır.